Herkese selam arkadaşlar. Bugün benim misafirim gelecek. Ee, ona yemekler yapacağım. Tatacak, bana bir puan verecek. Şimdi başlayalım mı hemen?
Ben misafirim, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Hoş geldin demek yok mu?
Hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Hoş bulduk Ayşe Mina.
Size bir menü, menü vereyim, ona bakarak.
Menüde neler var? Tamam. Ay, menümüz de pembeymiş, çok güzel.
Menü.
Desenlerini sen mi yaptırdın?
Evet.
Barbie'li, çok beğendim.
Evet, Barbie.
Hmm, çilekli pasta varmış.
Evet.
Patates, brokoli, tavuk, bir sürü yemek varmış.
Evet, hamburger de var.
Öyle mi?
Burada.
Ben biraz hamburgere, birazcık da brokoli ve tavuğun tadına bakmak istiyorum. Pastaya sonra bakalım. Siparişim bu kadar.
Tamam. Ee, onları siz ben bir size kalem vereyim. Ee, ona göre yazın ona. Hangi?
Yazmamıza gerek yok. Ben sipariş verdim ya zaten size.
Ee, tamam.
Siz başlayın yapmaya.
İlk önce hamburger istiyorsunuz.
Tencerelere bakın arkadaşlar, göstersene.
Burada da bir küçük fırınımız var. Ee, burası soğuk, burası sıcak.
Tencerelerini göster bize. Çok tatlıymış.
Böyle. Burada bir tane, burada da bir tane var tencerem.
Aç bakayım kapaklarını. Evet, orada da var ama şunlar daha güzel.
Hangisi?
Bakın.
Bak.
Evet.
Bunu ben tavuk koyabilirim. Ee, ilk önce siz ne istediniz benden?
Sebzeli yemek istedim ve hamburger istedim.
Brokoli. Kesilen brokoli mi, birleşik mi?
Kesilen
Sen istediğini yap. Aşçı sensin. Ben müşteriyim.
Sizin istediğiniz olsun.
Misafirim.
Kesilik değil mi, birleşik mi?
Tamam. O olsun.
Kesilik mi, birleşik mi?
Kesilen. <laughs> Hmm, dilimlenmiş.
Burada kesilenimiz var. Bu da böyle.
Tamam.
Ay.
Tamam hadi, benim karnım çok acıktı ama bebek de çok acıktı karnımdaki. Biraz hızlı yapar mısınız?
Ay siz, siz bebek mi doğuracaksınız?
<laughs> Evet, bebek doğacak bir tane.
He. İsmini ne koyacaksınız?
boncuk.
Ne boncuğu yaptı? Kim koydu bu ismini?
Daha karar, daha karar veremedik ismine.
Kim karar verdi boncuğa?
Sen?
Benim bir tane kızım var, o karar verdi.
Kim ismi?
Ayşe Mina.
Hmm.
Hı.
Kız mı erkek
Kız.
mi? Güzel bir isim vermiş.
Evet.
Ayşe.
<laughs> Hadi, hadi çok acıktım hadi.
Tamam tamam ya.
Çok yavaşsın, yavaşsın aşçı hanım. Bak orada tabak var. Ona koyup servis yapabilirsin bana.
Ay!
Bağırmadan ama, bağırmadan.
Ya benim canım da çay çekti ama garson.
Bu tabak değil. <laughs> Bizim burada tabağımız var.
Evet. Aa, canım çok yemek yemek istedi ama biraz çabuk olabilir misiniz Aşçı Hanım?
Tamam.
Dayanamıyorum artık. Bebek ağlıyor şu an karnımda.
Tamam tamam.
Bu dükkan batar.
Evet ya, çok yavaş. Evet, brokoli.
Ee, başka? Tavuk istediniz.
Tavuk istedim, evet. Meyve olarak da muz istiyorum.
Tamam.
Oho, yemek gelene kadar ben burada bayılacağım galiba.
Bir tane
Yemek gelene kadar bayılacağız.
Hemen bir tane tavuğumuzu yapıyoruz.
E şu, şu patatesliğe bakın arkadaşlar.
Burada daha çok büyüğü var.
Bakın içine.
Burada daha, onlar küçük, burada daha çok büyükleri var.
Evet, o da kocaman patatesmiş. Ama benim canım şu an patates yemek istemiyor.
Kaç tane? Üç tane atacağım. Üç.
Evet, isterseniz önden brokolimi verin, ben onu bir yiyeyim.
İyi, onu daha çatından koymadım. Bir yerden koyayım. Şöyle rahat.
Şu an ne pişiyor? Tavuk mu? Aa, bakın arkadaşlar gelin. Tavuğu pişiriyor aşçı şu an tencere. Tam da tencerede. Bakın kapağı, kapak da tam oluyor ona.
Buldum, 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 buldum.
Açınca tavuk çıkıyor.
Buldum.
Hı. <gasps> Tavuğu burada mı pişiriyorsunuz? Hayır.
Hayır.
Bak, pişti artık.
Labama asla izin vermem.
Ona kıyamaz.
Tamam, hemen bir tabak alalım.
Tamam.
Kapağını kapatalım ya, soğumasın.
Bu da minik tencere. Çok küçük.
Ondan bir tane daha var.
Ben acıktım aşçı hanım.
Alın.
Tamam, sen kalkma aşçı hanım, hemen brokolimi ver artık bana. <laughs>
Tamam be. Sos, sos istiyor musunuz sen?
Yok, üzerine biraz yağ ve tuz istiyorum.
Oo. Müşteri nasıl konuşuyor?
Evet. Tuzlayalım.
Tuz.
Yağımızı da dökelim. Zeytinyağımızı.
Zeytinyağı bu değil. Zeytinyağınız hangisi biliyor musun?
Hı.
Bu sarı olur çünkü.
Tamam. Tamam, dökün. Evet, zeytinyağını da döktük. Evet, hadi verin bir an önce onu başlamak istiyorum ben.
Tamam. Kaşık vereyim de. Ay, bir tane benim köpüşüm gelmiş evden.
Ay, o da acıkmış. Yemek istiyor.
Tamam tamam, bir yerinde dur, sana da yemek geleceğim. Bu da ya.
Acıkmış, köpüş de acıkmış.
Ona kemik bulayım.
Şimdi şarkıdan şey yiyeceğiz.
Al kemikçik, sana da kemik al.
Yok, bir şey olmaz o kadar da.
Kemik verdim ona.
Kemik mi verdin?
Evet.
Ama göremiyoruz köpeğe şöyle. <laughs>
Benim ye... Getir. Ye... Benim, benim yemeğim nerede ya?
Tamam hemen.
Köpek benden sonra geldi, ona verdin hemen. <laughs> Bak burada bir misafir daha var. Köpeğimiz vardı arkadaşlar. Bir de kedi geldi.
Ay bir tane de kedi gelmiş.
Evet. Merhaba. Bak. Bak bakayım bu sana yabancı mı? Bak bir.
Bakayım, bakayım korkacak mı?
Merhaba.
Getir gel bakayım bir.
Dur bakayım korkacak mı?
Getir gel yanına. Bu kedi oralı bile olmuyor ki.
Bakayım bir.
<laughs>
İki tane daha.
Ya sen niye basmıyorsun? Abo bir sürü kedi geldi.
Abo.
Arkadaşlar köpeği görünce kediler bastı burayı. <laughs> Korktu. Allah kaçtı, korktular. Gel.
Nereye gitti hepsi?
Ay sonunda brokolim geldi.
Şöyle sos vereyim.
Teşekkür ederim.
Şimdi tavuğumuz
Hemen tadına bakacağım şimdi arkadaşlar. İyi de bunun çatalı da yok arkadaşlar. Bu ne biçim aşçıya verdiği şeye bakın. Buna nasıl ben yemek yiyeyim?
adını alın.
Yemek kaşığı bu.
Yemek yemek kaşığı mı?
Bu ne? Şey pardon yani. Süzgeç gibi bir şey işte arkadaşlar. Çatalınız yok mu sizin?
Alın o zaman.
Bu nasıl bir restoran?
O
Buna böyle yiyeceğim arkadaşlar. Ancak yerim herhalde. Ben çatal istiyorum. Yoksa puanınızdan kırarım. Yok mu hiç elinizde çatal?
Ay. Şu var.
He.
İşte.
Puanınızdan kıracağım yoksa.
Şu bir tek var.
İçinde yok.
Bu var bir tek çatal.
Bu mu? Tamam olur tamam. Neyse puanlarından kırmayın. Burada çatal niyetine yerim arkadaşlar. Şöyle keseyim yiyeyim. Bakalım.
O, o bıçak değil bu bu.
Tamam, ay çok lezzetli yapmışsınız.
Pembiş pembiş gene Barbie yaptım.
Sanki tuzu eksik.
Tuzunu ben ekledim.
E, birazcık tuz alabilir miyim? Tamam. Tavuğum da pişti mi?
Tereyağı ekleyin.
Tamam, tereyağını ekle.
bu hiç kalk hiç kalkmıyor bu da.
Evet, tavuğumuza tereyağını ekliyoruz.
Bak tereyağını ekleyin, sarı sarı oldu tereyağını.
Hadi çok acıktım. Hadi tavuğum da gelsin artık.
Kola istiyor musun yanında?
Ne?
Kola.
Hayır, ayran içerim ben.
Tamam. Ayran var mı?
Hmm, tavuğumuz da kocamanmış arkadaşlar.
Var burada ayran. Ayran.
Hmm, ayranımızı da açalım. Hmm, çok lezzetliymiş. Ellerinize sağlık. Acaba kaç puan versem buna? Ama muz da istedim. Sonra tatlımızı yiyeceğiz. Önce meyvemizi yiyelim. Böyle mi servis ediyorsunuz muzu?
Tamam bir dakika. Ya hiç de benim tabağımı bırakmadınız.
Evet, muzumuz da geldi. Bıçağınız var mı?
Bıçak mı? Ay benim kesin kesin. Hayır siz bunu alıyorsunuz.
Kesin. Evet. Evet arkadaşlar, muzumuzu da yiyelim.
Şimdi ben size pasta hazırlayayım mı?
Fena değilmiş. Bunun da tadı fena değil.
Pasta
Evet, hadi bir dilim de pasta. Neyli pastanız var?
çilekli.
Taze mi peki? Bugün mü yaptınız?
Taze bugün yaptım.
Tamam, bakalım arkadaşlar pastanın tadına da.
Hemen olacak.
Eğer beğenirsem pakette yapıyor musunuz? Eve götüreyim sipariş verip.
Hayır.
Yapılmıyor mu?
Yapıyoruz.
Hayır.
Yapıyorlar mı? Restoran sahibi bu yapıyormuş.
Yapıyoruz.
Siz niye karışıyorsunuz oradan beyefendi? Teşekkür ederim.
Maliyetler çok fazla.
Hadi.
Ama buradan alıp eve götüreceğim. Onun kargocusu getirmeyecek. Değil mi?
Evet.
Yoksa bu sizin para kazanmanızı istemiyor mu?
İstemiyor.
Bak, ben seni düşünüyorum.
Sizi kıskanıyor mu?
Bu seni zarara uğratıyor.
Ne?
Hayır, parasını vereceğim ben bunların.
Salatalık istiyor musunuz?
Hayır canım, yemek yedik, meyve yedik, üzerine salatalık olur mu? Şimdi pastamızı yiyeceğiz.
Hamburger.
Hamburger yemeyeceğim. Şimdi ben bir pastanın tadına da bakayım. Hmm. Hmm. Sanki bana eski pasta vermişsiniz.
Ama diğerleri taptaze.
Bunu hiç beğenmedim ben. Alın pastanızı, puanınızı kıracağım.
Diğerlerini mi?
Bana eski pastayı vermişsiniz.
Diğerleri daha çok güzel.
Ya beni kandırıyorsanız ya onlar da eskiyse.
Bir onlar eksi değil.
Eksi.
Hı?
Eksi.
Eksi. <laughs> Arkadaşlar bana taze dedi az önce.
Hmm,
Hiç taze çıkmadı.
Şöyle bir tane.
Yoksa bana eski pastayı mı verdin? Doğruyu söyle.
Hayır vermedim.
Niye tadını beğenmedim ben onu?
Şöyle alın hepsini alın.
Hepsini mi? Beni zehirleyecek arkadaşlar herhalde. Bakalım.
Şimdi arkadaşlar tuzlar attım.
Oo, güzel şeyler söyledi. Ben duydum ama
Ama bu şeker değil, bu tuzlu.
Şeker attım.
zeyt.
Bizi mi kandırdınız?
Şeker atayım, ver ver. Şeker atayım.
Zeytinyağı atmış öyle söylüyor.
Tuz atmış. Iy.
Ver de ondan atayım. Şeker at.
Alın, istemiyorum sizin pastanızı. Ben yemeyeceğim artık pasta. Size güven, güvenmiyorum artık.
Şeker attım şimdi, şeker.
Ay, güvenim kalmadı. Böyle pasta olmaz.
Bak bak.
Siz bir yiyin. Önce siz yiyin, sonra ben tadayım, değil mi? Artık çünkü güvenmiyorum. Otur. Otur ama. Şimdi beğendiniz mi siz o pastayı?
Şekerli.
<laughs>
Bundan sürdüm.
Hmm. Tuzu gitti mi şimdi?
Şeker.
Bakalım. Hmm. Neyse, fena değil arkadaşlar. Neyse. Azıcık puan kıracağım ama bundan.
Nasıl, güzel mi şekerin tadı?
Mükemmel.
Başka ıı, iş yerinizde neler var bir anlatır mısın? Mesela şu ne, pembe olan ne?
Tatlı mı?
Evet.
Ejder meyve.
Öyle mi? Bir içini açıp gösterebilir misiniz?
Ejder meyve. Tamam, keseyim.
İçini açıp gösterin.
Hayır, ilk önce keseceğim.
Kes bakalım.
Sonra da göstereceğim. Çekirdekli bari desenli.
Hmm. Evet, güzelmiş. Başka hangi meyveler var?
Şunun içine hiç bakmadık brokolinin. Brokolinin içine bakarsınız.
Al bakalım.
Detaylı çizgiler yapmışlar.
Hı hı. Başka oradakilere bakalım. Bu kadar mı?
Son. Hayır ya, başkalar da. Detaylar çekirdekli.
O ne?
Domates.
Domates mi? Hı hı. Tamam, ben artık parasını ödeyeyim o zaman. Teşekkür ederim.
Alın burada.
Beni, benim hesabımı çıkartır mısınız?
Annem, benim küçük, sizin küçük bebeğiniz doğmuş.
Yok canım, bu sizin bebeğiniz bence. Bu sizin bebişiniz. Ama çok tatlıymış.
Kimi?
Al bakalım.
Gel bakalım.
Evet, fiyat çıkartın.
Onun oyuncağı var.
Tamam, peki. Bu demek ki benden para almak istemiyor.
Ben bir daha bir dahaki videoda bir dahaki videoda buldum.
Fiyat vereyim mi size?
Ayşe'ye kışkırtma lavabosunu yemek pişiriyoruz.
<laughs> Ayşe'ye kışkırtma yapacağız bir dahakinde, tamam. Bu ne?
Laptop alabilirsin bunlarla.
Ay, laptopuna bakın.
Her şey alabiliyorsun onunla.
Öyle mi?
Hayır, öyle açılmıyor.
Açamadım arkadaşlar.
Böyle.
Ama bu tarafa gelir misin? Bu tarafa. Açtık.
O senin paran.
Evet. Evet, şimdi çıkar bakalım hesabımız nedir?
Şimdi aşı olma günün bugün senin.
Ne kadar ödeyeceğim? Ne kadar ödeyeceğim?
Kaş. Hmm.
Hadi artık. Ayşe buraya geç ama gözükmüyorsun çünkü.
Şey.
üç lira mı beş lira mı?
Bir.
Bir
bir lira mı? İndirim mi yaptınız? Ne kadar ucuzmuş bu restoran. Alın. Siz yakında batarsınız ama haberiniz olsun. <laughs>
Hadi siz söyleyin.
Elinize sağlık. Teşekkür ettim.
Siz söyleyin hangi para?
Tamam, bir lira ödedim ben. Üstünde mi veriyorsunuz?
Evet.
Tamam, üstünde veriyormuş arkadaşlar.
Bugün şimdi sen okuldasın.
Bonkör çıktı bu.
Okuldasın. Şimdi senin aşı olma günü.
Yok ama hayır. Bunu bitirelim ondan sonra.
Bir kere.
bir keras.
Sonra bana aşı vuracak.
Tamam, bir keras.
Vur bakalım. Bir kere az.
Şimdi senin bir gün okulda aşı vurma günün hastasın.
Ama ben oradan göremiyorum sizi. Abi, abi bir kedi bir kedimiz daha geldi.
Ay, o da mı aşı yapsak?
Ay, bana ışı yaptı.
Pamuk hemen.
Tamam, teşekkür ederim. O zaman hadi vedalaş.
Baba baba baba.
Bir şey götürüyor. <laughs> Götürdü. <laughs>
Şunun altını getirdi.
Evet, onun altını kaçırdı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Anneciğim burada söyle.
Nereye bakıyor, nereye bakıyorsun?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.